Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Robotik kodlama derslerimize ultrasonik mesafe ölçeri kullanarak park sensörü, yani mesafe ölçen ledlerle bizi uyaran, gördüğünüz gibi belirli bir mesafeden daha yakına geldiğimiz zaman da sesli olarak uyaran devreyi tasarlayacağız. Bugünkü konumuz bu. Tinkercad için yeni bir devre tasarım projesi oluşturuyoruz. Şu şekilde boş bir projeyi açıyoruz ve tasarımımıza başlıyoruz. Arduino Uno'muzu ekleyeceğiz öncelikle. Daha sonra breadboard'umuzu ekliyoruz. İstediğiniz renk 5 tane led ekleyebilirsiniz. Birinci ledimiz şöyle yakın, birbirlerine yakın koyarsanız ikinci ledimiz, üçüncü ledimiz, dördüncü ledimiz, beşinci ledimiz. 5 tane de 220 ohm direncimiz gerekiyor. Dirençleri şu şekilde bağlıyoruz. Bir uç burada, bir uç karşı tarafta olacak şekilde bağlıyoruz. Şuradan hemen 220 ohm şeklinde direncimizi ayarlıyoruz. Ctrl C, Ctrl V ile kopyalıyoruz. Bir boşluk bırakarak bakın şuraya yerleştirdim. Ctrl V, yine bir boşluk bıraktım. Ctrl V, 5 tane de direnç eklemiş oluyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra bileşenlerimiz tümü açıyoruz. Ultrasonik mesafe sensörümüzü alıyoruz ve buraya şu şekilde yerleştirebiliriz. Daha sonra sesimizi almak için buzzer dediğimiz piezomuzu yerleştiriyoruz. Artı eksisini şu şekilde çevirmemiz gerektiği için bu şekilde çeviriyoruz ve artı eksimiz bu şekilde şöyle kısa devre olmaması için eksinin eksi de artının da şunlardan bir tanesine temas etmesi gerekiyor. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra bağlantılarımızı yapmaya başlıyoruz. Önce ledlerimizin katotlarını şu şekilde biraz bu tarafa alalım.
Bakın eksi uçlarına, katotları hep eksi uçlarına bağlayacağım. Bu şekilde. Hatta bunları siyah yapalım, kabloları. Hepsini siyah yaparsanız devrenizi okumanız sizin açınızdan kolay olur. Katotları eksiye bağlıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde olması için yaklaştırıyorum. Bağlıyorum. Yine bunu da yaklaştırıyorum. Da yaklaştırıyorum. Ve katotlarını eksi uca bağlıyoruz. Sonra buradan bir uç alalım. Hepsini toprağa bağlayacağız. Siyah kablo uygun bunun için. Geliyorum burada Arduino'muzun toprak ucuna bu şekilde dik olacak şekilde bağlıyorum. Anot uçlarımızı da burada, hatta şunları bir kaydırabiliriz. ESC ile silebilirsiniz. Evet. Sadece dirençlerimizi bir kaydırıyorum. Daha düzgün kablolama yapalım diye. Bunu alıyorum. Direncimizin ucuyla kısa devre yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Kırmızı yaparsak daha doğru olur. Tüm ledlerimizi bu şekilde direncimizin ayak ucuna bağlamış, kısa devre yapmış oluyoruz. Bu şekilde yaparsak. Evet, bunları bağladık. Daha sonra direnç uçlarımızı alarak 2, 3, 4, 5 şeklinde bağlıyoruz. Yine alıyorum. Önce 2'ye bağlayacağım. Bu şekilde giriyorum. Böyle düzgün olsun. Tam dik olsun. Rengini değiştirelim. Mesela turuncu yapalım. Şunu alıyorum. Buradan alalım. Bunu 3'e götürüyorum. Yine dik olmasını sağlayabilirsiniz şu şekilde. Rengini değiştiriyorum. Buradan alıyorum bir uç. Biraz yukarı alıyorum. Karışıklık olmaması için. Buradan götürelim. 4'e alıyorum. Rengini değiştiriyorum. Yapıyorum. Tüm ledler, direnç uçlarıma bu şekilde Arduino'muzun pinlerine bağlıyorum. 5'e getiriyorum.
Hale getirelim. Son direncimizin ucunu da bağlayalım. Renkleri birazdan değiştireceğim. Yapıyoruz ve 6'ya bağlıyoruz. Kötü görünmesin. Renklerimizi de şu şekilde turkuaz, mavi, mor şeklinde kablolarımız birbirine karışmaması adına değiştirelim. Evet. Bunu yaptıktan sonra şuradan negatif ucumuzu toprağa bağlayacağız. Şöyle yapalım. Gidiyorum. Buradan GND'ye bağladım. Bunun rengini de siyah yapalım. Dolayısıyla bakın şurası hep negatif toprak ve toprağa bağlamış oldum. Şu ucu da buzzer'ımızın ses çıkaracak elemanımızın bu ayağını da 7. pine götürüp bağlıyorum. Şöyle yapabiliriz. Buradan karışıklık olur mu? Böyle getiriyorum. Buraya 7. pine Arduino'muzun bağlıyorum. Rengini değiştiririz. Pembe yapalım onu da. Geriye mesafe sensörümüzün bağlantıları kaldı. Onları da şu şekilde bağlıyoruz. Önce gücü alıyoruz. Gücü aldım. Ben getiriyorum. 5 volta bağlıyorum. Buranın düzgün olmasını da sağlayalım. GND'yi alıyorum. Bakın şurası zaten GND'ydi. Şuradan alıp direkt GND'ye bağlıyorum ve siyah hale getiriyorum. Burada trig ve echo pinlerimiz var. Tetik yani trig pinimizi 8'e bağlayacağız. Echo pinimizi de 9'a bağlayacağız. Bunu alıyorum. Böyle getiriyorum. Trig pinimiz direkt 8. pine bağlıyorum. Rengini de kahverengi yapalım. Şöyle dik olsun. Yine 9'dan alıyorum. Bunu da Echo pinimize getirelim.
Ve Echo pinimize bağlayalım. Rengini de bir sonraki gri yapmış olalım. Bağlantılarımız tamam. Buzzer'ımızı bağladık. Şimdi kodlamaya geçmemiz gerekiyor. Kodlamayı da hemen şuradan metin bölümüne geçelim. Devam et diyelim. Öncelikle setup kısmını yazıyoruz. Beni takip ederseniz satır satır anlatacağız. Önce serial ekranımızdan iletişimi başlatmak için 9600 baud hızında iletişimi başlat diyoruz. Hızını belirliyoruz. Daha sonra pin mode diyerek M harfi büyük olacak. 8. pinimizi output çıktı olarak ayarlıyoruz. Output. 9. pinimizi ise pin mode komutuyla giriş pini olarak ayarlıyoruz. Ultrasonik mesafe sensörümüzün bağlı olduğu pinler. Trig pinimiz şurada yukarıdakine bağlı. Hatta yanlarına yazalım. Trig pinimiz burası. Burası da Echo pinimiz. Karışmasın diye böylece belirtmiş olalım. Daha sonra bir for döngüsü oluşturuyoruz. For. Biliyorsunuz ikinci pinimden başlayarak 2, 3, 4, 5 ve 6. pinlerim led pinlerimdi. Ledler bağlıydı. Onları hepsini output olarak ayarlamam gerekiyor. Bunu for döngüsüyle yapacağız. Döngü değişkenimizi 2'den başlatıyorum. I küçük eşittir 7 olduğu sürece 6. pine kadar biliyorsunuz ledler bağlıydı. 7. pinim de output pini olacak. Çünkü buzzer'ım bağlı. Yani ses üretmem için burasının da output olarak tanımlanması gerekiyor. Dolayısıyla 7 de dahil olmak üzere hepsini output yapıyorum. i'yi bir artırıyorum. Böyle kodları görelim. Ve pin mode komutuyla yine hepsini output haline getiriyorum. Evet. Setup kısmım tamam. Şimdi loop kısmını, sürekli tekrarlayan kısmı kodlayacağım. Biliyorsunuz, bunu da silelim. Öncelikle Ultrasonic HC-SR04 elemanını, ultrasonik mesafe sensörünü kullanarak mesafeyi hesaplamamız lazım. Bunun için şöyle yapıyorduk biliyorsunuz. Öncelikle digital write diyoruz. 8. pinimizi 1 yapıyoruz. High yapıyoruz. 1 milisaniye bekletiyoruz. Ve sonra digital write'la yine 8. pinimizi 0 değerini gönderiyoruz. Daha sonra tam sayı süre diye bir değişken tanımlıyoruz ve buna pulse in komutuyla 9. pine ne kadar sürede sinyal geldi onu süreyi süre değişkenimize atamış oluyoruz. Mesafeyi hesaplamak için de bunu kullanacağız. Mesafe diye değişken tanımlıyorum. Eşittir diyorum. Biliyorsunuz süreyi 58'e böldüğümüz zaman ya 59 da olabilir yaklaşık olarak şeyi bulmuş oluyoruz. Mesafeyi bulmuş oluyoruz santim olarak. Bunu da şöyle yazdırabilirsiniz. Serial ekranına println alt alta yazacak şekilde mesafe diye yazdırıyoruz. Yine 1 milisaniye bekletiyorum ve if'lerimi yazmaya başlayacağım. Dikkatle izleyin burası. Eğer mesafe 20'den küçükse, öyle diyelim biz, 20'den küçükse buzzer'ım ses versin. Digital write. Biliyorsunuz buzzer'ım 7. pine bağlıydı. Dolayısıyla 7. pini high 1 yapıyoruz. Değilse buzzer'ım ses vermesin. 7. pinime 0 değerini, low değerini gönderiyoruz. Buzzer'ımızı hallettik. Belirli bir mesafeden daha küçük bir mesafeye geldiği zaman engelimiz, buzzer'ımız ötmeye başlıyor. 20 santimden aşağıya geldiğimiz zaman. Şimdi diğerlerini kodlamaya başlayalım. Eğer diyorum mesafe büyük eşittir 20 ise ledlerimi yakmaya başlayacağım. Önce ikinci pine bağlı olan ledimi yakıyorum.
20'den büyükse pinim, şeyim, mesafem, engel mesafem, LED'imi, ikinci LED'imi yakıyorum. Daha doğrusu ikinci pine bağlı ilk LED'imi yakıyorum. Else digital write 2,0 söndürüyorum burada. Bunu kopyala yapıştır yapacağım. Bunu alıyorum. Ctrl C, Ctrl V. İkinci led için yazacağım bunu. Mesela buna da 30 diyelim. Üçüncü pindeki bağlı olan LED'i yakıyorum. Söndürüyorum. Şartı sağlamıyorsa. Dördüncü pine bağlı led. Dördüncü pine bağlı LED'i yaktım. Söndürüyorum. Şartı sağlamıyorsa. Ve bu şekilde. Beşinci pine bağlı LED'i yaktım. Şart sağlanmıyorsa söndürüyorum. Ve son olarak da 6. pine bağlı LED'imizi şart sağlanıyorsa yakıyorum. Sağlanmıyorsa söndürüyorum. Kodlarım doğruysa, bir hata yapmadıysak simülasyonu başlattığım zaman şöyle küçültelim. Simülasyonu başlat diyelim. Ve kapatalım. Serial monitörümüzü açalım. Tıklıyorum. Bakın mesafemiz, tüm ledler şu an yanıyor. Engelimi yaklaştırmaya başlıyorum. 60'tan 50 arasında en sondaki ledimiz bakın söndü. Gitgide yaklaşıyorum. Bakın ledlerim sönüyor. Yukarı doğru çıktıkça tekrar yanacak. Yani park sensörü gibi düşünebilirsiniz. Belirli bir mesafeden daha yakına geldiğim zaman da bakın buzzer'ım ötmeye başladı. Tüm ledlerim söndü. Tekrar yukarı çıktığım zaman ledlerim sırasıyla yanıyor. Buzzer'ım da susmuş oluyor. Park sensörü devremiz bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.